Sevgili BorsaVerse takipçileri, kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle bu kanalda söylediğimiz sözler, fikirler ve düşünceler kesinlikle yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Lütfen kendi alım satım kararınız kendiniz veriniz. Bugün e, talep vermek isteyen arkadaşlar için İmaş Makina ve Kimteks Poliüretan halka arzına nasıl katılabileceğimizi göstereceğim. Bilmeyen arkadaşlarımız var. Onlar için e, bir yol gösterici olacak. Öncelikle bu halka arzların yorumunun yapıldığı veya e, derinlik veya aracı kurum dağılımının paylaşıldığı Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın arkadaşlar. E, linkini yorumlar kısmına sabitledim. Linke tıklayıp katılabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar mesela Jones Enerji'nin derinlik ve aracı kurum dağılımını paylaşmışız. Bu şekilde paylaşımlar ve detaylar grupta paylaşılmaya devam edecek deyip videomuza geçelim. Öncelikle uygulamaya baktığımız zaman Garanti Bankası'nın e-Trader uygulaması, borsa uygulaması. Şu şekilde arkadaşlar birçok uygulama mevcut gördüğünüz gibi. Ben e, Garanti Bankası'nın uygulamasını gösterdim. E, E-Trader, Deniz, Z Borsa, Akbank'ın yatırımcı uygulaması. Bu uygulamalardan yapmayacağız arkadaşlar. Zaten açıp gösterelim isterseniz. Bakın e, hisse arama kısmına geldim. E, İmaş makineyi değil mi? İmaş makinenin kodunu yazalım. Bakın hiçbir şey çıkmadı. Veya Kimteks yazalım. Bakın yine hiçbir şey çıkmadı. E, bunlardan yapmayacağız yani arkadaşlar. E, bu uygulamalardan yapmayacağız. Bunu gösterelim. Peki hangi uygulamadan yapacağız? E, nasıl yapacağız arkadaşlar? Garanti Bankası'na talep verecekseniz Garanti Bankası'nın kendi uygulamasından, yani bankacılık uygulamasından, Akbank'tan yapacaksanız bankacılık uygulamasından, İş Bankası ve Denizbank'tan yapacaksanız e, web sitesi üzerinden, Google Chrome üzerinden girip e, internet bankacılığından yapacaksınız arkadaşlar. Bunu belirtelim. Uygulamasından yapamıyorsunuz Denizbank ve İşbank'ta. E, yani Ziraat Bankası'ndan yapıyorsanız yine bankacılık uygulamasından yapacaksınız. Şimdi İmaş makinede kaç lot düşecek ondan bahsedelim arkadaşlar. Tablomuzu açalım. Evet arkadaşlar, bu e, dağıtım tablosu. Baktığımız zaman yüz elli bin katılıma dört yüz yirmi T L'lik bir hisse düşecek. iki yüz seksen bin katılıma iki yüz yirmi beş T L'lik bir hisse düşecek. E, Jones Enerji yüz yetmiş bin katılım olmuştu. Bu daha küçük bir halka arz olduğu için e, ben buna daha fazla katılım beklemekteyim. Benim tahmini beklentim iki yüz yirmi bin katılım. Yani benim tahminim iki yüz seksen beş T L'lik bir hisse düşeceği yönünde. E, bu bireysele eşit olduğu için arkadaşlar İmaş makine, yani yüzde otuzluk bir pay ayrılmış bize. yüzde otuzluk bir dağıtım yapılacak bireysel yatırımcıya. Bu yüzden çok az lot düşecek. Bunu belirtelim. Benim tahminim iki yüz yirmi bin katılım olması ve iki yüz seksen beş T L'lik hisse düşmesi arkadaşlar. E, bu yönde ben yaklaşık bir dört yüz T L'lik talep vereceğim. Neden dört yüz T L? Garanti olsun. Bir yüz yirmi T L'nin şeyini yapmaya gerek yok. Zaten cuma günü, e, cuma günü iade olmaz da pazartesi günü falan iade olacak arkadaşlar. E, paramız şimdi nasıl talep vereceğiz ona geçelim. Evet arkadaşlar, sayfama geldim ama öncesinde lütfen e, kanalımıza abone olup beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. İsterseniz katıl butonu ile de uyarabilirsiniz. Katıl butonuna özel teknik analizler paylaşılmakta diyelim ve videomuza devam edelim. Şimdi Garanti Bankası'na geldim arkadaşlar. İşlemler menüsüne geldim. Siz bunu hangi bankaya girerseniz aşağı yukarı hepsi aynıdır arkadaşlar. Yatırım kısmına geldim. Bakın hisse işlemi değil, halka arz menüsüne tıklayacağız. Halka arz menüsüne tıkladım. Hisse senedi halka arz menüsüne tekrar tıkladım. E, bu kısım açılsın.
Kesin talep arkadaşlar. Kesin talebe basacağız. Bakın burada e, mesela İmaş makineyi seçelim ve kesin talep giriş butonuna tıklayalım. Evet arkadaşlar, tıkladım. Bakın seçtiğim yatırım hesabı üzerinden ödenmesini gerçekleşmesini istiyorum. Geldim. İsterseniz e, blokaj yöntemiyle de bunu gerçekleştirebilirsiniz. E, bu, buradan devam edeceğim ben arkadaşlar. Yatırım hesabı üzerinden devam edeceğim. Şimdi devam butonuna basacağım. Evet, bastım. E, bu minimum adetin arkadaşlar e, çok önemli minimum adet. Çünkü e, bunun bir olması lazım. Mesela kaç lot talep edeceğiz? Evet arkadaşlar, ben kendim yirmi beş adet lot talep edeceğim. Minimum adeti mesela siz yirmi beş lot talep ediyorsunuz ya, minimum adet de bir yapıyorsunuz. Bu şekilde olmaz arkadaşlar. Siz mesela yirmi beş lot talep ettiniz ya, bunu da yirmi beş yaparsanız siz mesela yirmi lot dağıtılı diyelim, onu alamazsınız. Minimum yirmi beş yaptığınız için minimum her zaman bir olacak. Bunu unutmayın. Minimum adeti ellemeyin arkadaşlar. Bir de kalacak. E, kesin talebi de kaç lot talep edeceksiniz onu yapacaksınız. Şimdi e, devam butonuna tekrar basalım. Evet arkadaşlar, e, şunu kabul edeceğiz ve onaya bastığımız zaman bakın üç yüz yetmiş T, üç yüz yetmiş beş T L'lik bir talep. Onay butonuna basıp işlemimizi tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, işlemimiz tamamlandı. Ben talebimi verdim İmaş makine için. Şimdi Kimteks'e bakalım isterseniz sizinle. Evet arkadaşlar, tekrardan halka arz menüsüne geldim. Hisse senedi halka arz. Kesin talep girişi diyeceğiz. Kimpur'u seçeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu şekilde kesin talep girişine basacağız. Evet arkadaşlar, yine aynı şekilde seçtiğim yatırım hesabı üzerinden veya blokaj yöntemiyle bu kısmı istediğinizi seçebilirsiniz. Devam butonuna basalım. Aynı şekilde kaç lot talep edeceksiniz arkadaşlar, bu kısma yazacaksınız. E, devam butonuna basıp aynı adımları takip edeceksiniz. Bu videomuz bu şekildeydi. E, yeterince anlattığımı düşünmekteyim. Dediğim gibi e, İmaş makineye yaklaşık bir iki yüz elli üç yüz T L hisse düşmesini beklemekteyim. E, Kimpur'da da yaklaşık yüzde otuz, yüzde otuz beş yani yüzde otuz, yüzde otuz beş arası bir dağıtım beklemekteyim arkadaşlar. E, yüzde otuz veya yüzde otuz beşlik bir dağıtım dediğim gibi mesela yüz bin T L talep ederseniz otuz otuz beş bin T L'lik bir hisse düşeceğini düşünmekteyim ben. Videomuz bu şekilde. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı, Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın arkadaşlar. İsterseniz katıl butonuyla da üye olabilirsiniz diyelim ve videomuzu sonlandıralım. Herkese iyi günler.